Değerli yol arkadaşlarımız, dava arkadaşlarım, yedi Haziran'da çok önemli bir seçime gidiyoruz. Biz de şu anda İzmir'de, Türkiye'de seçim çalışmalarına başlamış vaziyetteyiz. yedi Haziran sadece önümüzdeki dört dönemi değil, bundan sonraki yılları da etkileyecek ve çok çok önemli bir seçim. Yurt dışında oy kullanma konusu bir genel seçimde ilk defa uygulanacak. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçiminde yurt dışında oy kullanmak durumu hasıl olmuştu, söz konusu olmuştu. Ancak orada yaşanan bazı aksaklıklar, sıkıntılar vardı. Hem sürenin kısa olması hem de randevu sisteminin uygulanması katılımı çok sınırlı tutmuştu. Biz bu seçimde yurt dışından çok sayıda ciddi bir katılım olmasını bekliyoruz. Ve bu kadar önemli olan bu seçimde bin dokuz yüz elli ile karşılaştırılabilecek, iki bin ikide AK Parti iktidara gelmesiyle karşılaştırılabilecek yeni anayasayı, başkanlık sistemini konuştuğumuz ve icra etmek zorunda olduğumuz bir seçime gittiğimiz bu süreçte yurt dışındaki oyların da çok çok ehemmiyet kesbettiğini ısrarla ifade etmek istiyorum. Çünkü yurt dışından gelecek olan oylarla Türkiye'de neredeyse çok ciddi bir katılım olur. Ve katılım olduktan sonra AK Partimiz, onda hiç şüphemiz yok. Katılım olduktan sonra çok ciddi oy alacağımız yurt dışında hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve bu oylar sayesinde yirmiye yakın, otuza yakın milletvekili çıkartma durumumuz söz konusudur. O açıdan sizlere güveniyoruz. Sizlerden hem kendinizin oy kullanmasını hem de çevrenizde bulunan bütün vatandaşlarımızın oy kullandırılmasını talep ediyoruz. İnşallah bundan sonra da güzel, müreffeh, huzurlu, istikrarlı bir Türkiye'de hep birlikte olacağız. Güçlü bir Türkiye, sizin de orada on yıldır yaşadığınız gibi alnınız ak, başınız dik gezmenize hep sebep olacaktır. AK Parti size bunları sağladı. İnşallah bundan sonra da orada ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım demek sizin için bir gurur vesilesi olacaktır. Hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.